Hayır yok. <laughs> Ay Necat falan izleyecek şimdi. Rezil olacağım ya.
Merhaba arkadaşlar. Televizyon sesini kız. Merhaba arkadaşlar, Minecraft oynayacağız. Hiç oynayacağım. Villada oynayacağım. Skinimi değiştirmeyi unuttum ama neyse. Skinlere bakayım dedim. İstersen açayım sesi ama azıcık kısayım. Hı. Kardeşim orada gu gu falan yapıyor. Ve ben Beyza. Oyunlar kanalına hoş geldiniz. İşte normal villa yani. Bunu aslında kuzenimle oynuyordum ama şimdi o yukarıda. Ödev yok yukarıda. Neyse. Bu da büyü masası. Kreatif'e geçtiğimizde kuzenim bir sürü kedi yaptı. Bu sabah biraz erken kalktım. O yüzden sesim çok kötü geliyor. Tatil olan her gün video çekmeye çalışacağım ve videolarım 15 dakikalık falan olacak. 15 dakikanın üstünde olduğu zaman yüklenmiyor. Size bu arada et makinemi göstermek istiyorum ama yatayım. Buradaki oda da manzara odası. Hem chest odası hem de manzara odası. Bunu hileyle yaptım. Yani game mode'da. Bakın. Ama Iron Golemler çok kötü saldırıyor. Kuzenimi öldürmüşlerdi bu oyunda. Kuzenim benim tabletimden oynuyor. Böyle oturuyorsun. Buradaki depo. <laughs> Of. Bir dakika. Yine mi yaptın sen burayı? Ben de oturmuş. Ama God. Allah hesabını sor. Video çekiyorum anne.
Buldum yavrum nerede?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Oh, bulacağım.
Senin patatesini altından kopan o plastikleri değil mi?
Evet maalesef. Tuana'yla koparmış.
Şu topraklı yer maden değil. Bazen game mode'da oyun oynuyoruz. Vampir oyunu işte. Burası sığınak gibi bir şey işte. Evet öyle ablam. Ben BS, o da BS. Kuzenim SS. Kuzenim yanımda değil. Ve ilk defa telefonumdan çekiyorum. Evet ablacığım. Telefonumdan çıkıyorum. Ha, et makinesi de şu. Diamond Block'tan yaptım. Onu da Game Mode'dan yaptım. Şimdi size göstereceğim nasıl çalıştığını. Hani madenlerde spawner çıkıyor ya. Ona inek ve domuz koyuyor. Yüksek bir yere çıktığında onlar zaten aşağı düşüyor. Bam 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 bam. Zaten ben de bu etleri oradan kazandım. Yoksa hayvan öldürmek zorunda kalırız. Ve ben de hayvan öldürmeyi pek sevmiyorum oyunda. Ben kazanmak için zombi falan öldürüyorum. Zombi olmadı mı? Madene gidiyorum. Madende kömür falan kazıyorum. Şimdi size buraları tanıtayım. Burası giriş. İki tane kapı yaptım. İkinci kapı tek de yani sadece şuralarda köylüler girmesin diye hep giriyorlardı. Çok sinirimi bozuyor ikide bir kapı sesi falan. Dur sesi açayım. İşte o yüzden bu ikinci çıkışı da yaptım. Çünkü şuraya geliyorlardı, bir de geçebiliyorlardı. Çok sinir bozucu. Belki oynayanlar bilir. Köylüler ikide bir geliyor geliyor geliyor. Ha, ben size villayı tanıtayım. Niye çıktığımı bilmiyorum. Girişi de şöyle yaptım ki köylüler çabuk giremesin. O da bedrock yani, <laughs> yanlış görmedim. Bedrock kazmadım. Moddan yaptım. Depo yapacaktım. Creeper'lar patlatmasın diye ama. E işte. 5 tane domuz eti gelmiş. Şurası da benim çöpüm.
Çocuğa televizyona yakın tutmamam lazım.
Tamam. Bir daha tutmam.
Böyle bakacağım. Rüya gördün mü anneyi sen?
Burası da çöp.
Rüya gördün mü kızım?
Nereye gördüm ben onu?
Anne Bengü'nün adını söyleme sen.
Demedim mi?
Tamam söyleme işte. Video çekiyorum yani. YouTube'a yüklerim büyük ihtimalle. O yüzden ben lakap takıyorum. Mesela benim adım BS. Onunkisi de BS, seninkisi NS.
BS annesiniz babasını nasıl anlayacağız peki? İkisi de BS olunca. Küçük BS'dir biz.
Tamam öyle olsun.
Küçük BS.
Evet, çöpe çöpümü attım.
Rüya gördüm annem sen.
Burayı da tuvalet falan yaptım.
Gördüm annem sen.
Bazen kontrol edemiyorum. Telefon ekranı çalışmıyor.
Kızımın dişleri nerede?
Burası böyle.
Kızımın dişleri. Nerede kızımın dişleri? Nerede?
Böyle tuvaletimi yapıyorum.
Nerede anne?
Sonra
Nerede koyacağım bana?
<laughs> yalnız içine düştüm, içine düştüm.
Ne kadar rüyanda gidiyor? Kaka baktın mı kaka?
Böyle ellerimi yıkıyorum.
Yaptın mı benim kaka? Yaptım anne. Kızım benim.
Buradan da duş alıyorum, hem de çatıya çıkıyorum.
Yaptım kızımın
Çatıda da bir tane odam var ama ilk önce altındaki odaları göstereyim.
Benim kızım o.
Siz de yapabilirsiniz aslında. Ben villayı biraz Minecraft'tan <laughs> örnek alarak yaptım.
Tamam.
Ama bloğu değişik yaptım çünkü böyle gene Creeper falan gelir, hani böyle Ali oynuyorum videosuna şey gelmiş, Herobrine gelmiş, evimi yakmasın diye. Burası da soba, yangın çıkarmıyor. Gayet iyi oldu. En sevdiğim oda bu. Çok sakin bir oda.
Olur mu anne böyle? Olur mu bu?
Şimdi mutfağa gideceğim.
Olur mu böyle? Olur mu?
Mutfağı camdan yaptım. Ben ışık blokları yarım blok değil. Yarım blok süslerinden yarım blokla yaptım tavanı. İşte burada kuzenimin chest'i ama yine de beraber kullanıyoruz. Buraya iki tane fırın yaptık. İki tane yapmamız iyi olmuş. Gerçekten. Crafting table burada da iki chest. İki chest ve burası kullanıyoruz. Yani onun chest'i benim chest'im diye yok ama zaten onun özel eşyalarını almamı istemiyorum. Mesela onun su şişesi.
Anne benim güzel.
İşine gelince susadım diyor.
Kızım. Annem.
Ben su içeceğim diyor.
Olur mu anne?
Burası da yatak odası.
Şaka yaptın mı şaka?
Ama ben buraya manzara odası yapacaktım.
Şaka yaptın mı benim şaka?
Kuzenime sürpriz yaptım. Hep villa villa diyordu. Bir kere villa yapmıştım.
Benim şaka yaptın mı acaba?
Onun haritası da açılmadı. O haritayı sildim. Yani mecburdum. Yeni villam bu işte. Böyle koltuk falan da yaptım.
En benim kızım.
Yatak odasının orası geniş olsun.
Kızım.
Yatak odasının Yapacaktım ama sonra yapınca ekstradan bir tane daha yaptım. Depoyu da gösterelim hemen hızlıca. Çatıdan gidelim. Ben değil. Ben değil.
Yürü bana. Çekil çekil çekil.
Hani ikimizin lakabı da BF ama aynı şey değil yani. Aydınımız aynı değil. Sadece lakabımız aynı. Ben büyük BF. Buraya da dekorasyon odası gibi bir şey yaptım işte böyle. Gerçi oturmuyorum. Çok eğiliyorum ama. Çaktırmayın. Çaktırmayın. Sonra havuz var. Havuzda neyi var? Çatıda da dolaşıyoruz. Burası sıcak çünkü şurada soba var. Soba. Yangın çıktı. Ben bu ateşin etrafında su olsun diye. Havuz yaptım buraya. Biraz saçma oldu ama. Ne yapalım? Şimdi depoya geçiyoruz.
Böyle bu benim.
Ve akşam oluyor.
Dedim o benim. Dedim o.
Bir sürü diamond bloğum vardı ama hepsini harcadım işte yani. Bir kere de öldüm ama eşyalarım yok. Yani oyunu kapattım, bir bak bir açtım. Oyunda ölmüşüm, eşyalar falan gitmiş. Respawn dedim. Eşyalarımın olduğu yeri bulmaya çalıştım ama maalesef. Ha, belki siz de merak etmiş olabilirsiniz. Bari eğilmeseydim. Arkadan gelirse böyle böyle. Önden gelirse bu. Ama bu benim sahte skinim. Ben gerçek skinimi istiyorum. Bir tane de balıkçı evim var. Ama o bu haritada değil. Her neyse. Evet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.